Ey hesap günü sahibi olan Allah'ım, ancak sana kulluk ederiz, ancak senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiğin peygamberlerin, şehitlerin, sıddıkların, salihlerin yoluna ilet. Ya Rabbel Alemin, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş ayı, mübarek Ramazan ayını bize kavuşturdun. Ya Rab, Ramazan'ı hakkıyla değerlendirebilmeyi, bayrama günahlardan arınmış bir şekilde ulaşabilmeyi nasip eyle.
Kutlayalım dedik, bir coşkuyla kutlayalım dedik. İnşallah bu dönemde de bu Ramazan'da bir gönül belediyeciliğinin sesini ben duyuruyorum. Bu yüzden gönüller bir olsun dedik, gönüllere dokunmak olsun dedik. Bütün Ramazan'ı coşkuyla geçirelim. Milletin zihninde bu ay içerisinde, bu kutsal, bu mübarek ay içerisinde Ramazanları böyle gönüllerde taşıyarak yapacakları ibadetleri, okuyacakları konularını Allah kabul etsin diyorum şimdiden. Sayın Bakanım, biz bu Ramazan'da belediye olarak çeşitli faaliyetler bulunduk. Bunu arz edeyim ben. Şimdi birincisi olarak bu çarşıyı açtık. Akşamları özellikle vatandaşlarımız çoluğuyla çocuğuyla gelip hem alışveriş yapma hem de beraberliğin güzelliğini beraber hep beraber Ramazan coşkusunu yaşamak için e, böyle bir e, proje başlattık. Hamdolsun muvaffak olduk. Bundan sonra da yap, diğer yapacağımız yardımlarla ilgili bu sene koli biz dağıtmayacağız. Ramazan kolisi adı altında. Ama gönül kart dediğimiz ihtiyaç olan vatandaşlarımıza birer kart vererek, üç bin lira kart vererek Ramazan'da istedikleri şekilde alışveriş yapmalarını sağlayacak bir girişimimiz oldu. Bunun yanında, onun yanında üç yüz elli tane evimiz var. Yemek yapamayan engelli, yaşlı vatandaşlarımız var. Bu mutfakta pişirdiğimiz yemekleri e, kaplarıyla beraber evlerine sıcak sıcak teslim edeceğiz inşallah. Ve bu bugün ilk e, günümüz başlattı bu yemek e, dağıtımında. Özellikle yolda kalanlar için bir kumanya e, çalışmamız var. Bu akşam inşallah kumanyayı da, kumanyayı da dağıtacağız. Çölyak hastaları için bir paketimiz olacak. E, beslenme paketi. Çünkü çölyaklar beslenme sıkıntısı çeken e, nadir hastalıklardan olan vatandaşlarımızdır. Onlara yönelik bir çalışmamız var. Akşamları burada e, Hacivat Karagöz e, ve diğer çeşitli çocuklara faaliyetlerimiz olacak. Aynı zamanda haftanın iki günü çeşitli semtlerde e, biz gönül sofrası adı altında, aslında çadır, Ramazan çadırıydı. Biz gönül sofrası dedik buna bu sene. İnşallah haftada iki gün de gönül sofralarında hem vatandaşlarımızla beraber iftar edeceğiz. Aynı zamanda akşamüstü o mahallede birer faaliyet, ilahi gösterileri gibi, dini konuşmalar gibi bir faaliyetimiz olacak. Artı olarak da haftanın cuma günü akşamları kültür merkezinde güzel bir sohbet veya bir e, ilahi gösterimiz olacak Sayın Bakanım. Ramazan inşallah bu vesileyle coşku dolu, dolu dolu hemşehrilerimizle beraber geçirmeyi nasip etsin. Tekrar ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için hemşehrilerimize burada sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Altına da iftar saatinde belli noktalarda yolcu yolcularımız için.
Bir, bir e,
İki nokta var. Bir Adıyaman yolu, bir de Diyarbakır yolu üzeri. Bu iki noktada e, yolda olan yolcu yol, yolda olan e, vatandaşlarımıza.
yolculara vereceksiniz.